Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqillahi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Muhterem izleyenlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri üzerinize olsun. Cenab-ı Allah bir lütuf eseri olarak insanlara, kullarına hidayeti, imanı nasip ettikten sonra insanların o hidayet nuruna sımsıkı sarılmaları ve imanlarını gittikçe pekiştirmeleri gerekir. Ama bazı insanlar o nimetin kadrini bilemezler. Rablerinin kendilerine bahşetmiş olduğu nimeti gereği gibi muhafaza edemezler ve o nimet ellerinden uçup gider. Nitekim asr-ı saadette bazı insanlar da böyle bedbaht bir durum ile karşılaşmışlardı. Kendilerinden bahsedeceğimiz insanlar Ukul ya da Ureyne kabilesine mensup bir topluluk idi. Bunlar Medine'ye geldiler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna vardılar. Müslüman olacaklarını ifade ettiler ve kelime-i şehadeti getirip İslam'a girdiler. Bir müddet Müslüman olarak Medine'de yaşadılar. Sonra bunlar hastalandılar. Medine'nin havası muhtemelen kendilerine yaramadığı için orada hastalandılar. Zaten başka hadis-i şeriflerde de anlatıldığına göre Müslümanlar Medine'ye hicret ettikleri zaman, Mekke'den oraya gittikleri zaman Medine'de sıtma hastalığı yaygındı. Bazı sahabiler hastalandılar. Mesela Hazreti Ebu Bekir, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, bunlar hastalanmışlardı. Bunlar hastayken Hazreti Ayşe yanlarına varıyordu. Hal hatır sorduktan sonra böyle hem memleket hasretini, Mekke hasretini dile getiriyorlar, hem de hastalıklarından ıstırap duyduklarını ifade ediyorlardı. Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabenin bir kısmının o Medine'nin havasından sıtmasından muzdarip olduklarını duyunca Allah'ım Medine'nin havasını güzelleştir. Medine'deki bu salgın hastalığı kaldır, Cuhfe'ye at. Cuhfe metruk bir yer idi Irak taraflarında ve Medine'nin havası ondan sonra güzelleşiverdi. Sahabiler rahat ve sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam ettiler. Muhtemelen Ukül ve Ureyne kabilesinden gelen Medine'ye yerleşen o insanlar da Medine'nin havasına alışık olmadıkları için hastalanmışlardı. Efendimiz'e müracaat ettiler. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da gidin bizim zekat malı develerimizin olduğu yere varın. Orada bir çobanımız var. Çobanımıza benim emrim olduğunu söyleyin. Size o develerin sütünden ve sidiklerinden içirsin. Gittiler, bu emri çobana ilettiler. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin emri üzerine çoban onlarla ilgilendi. Nihayet bunlar bir süre sonra iyileştiler. Hem Müslüman olmuşlar hem de hastalandıktan sonra sıhhatlerine kavuşmuşlar. Şükür üstüne şükretmeleri gerekiyordu. Lakin bunlar nankörlük ettiler. İmandan sonra dinden çıktılar. Ve tekrar küfre döndüler. Kendileriyle ilgilenen, sağlıklarına kavuşmaları için didinen, uğraşan, çaba sarf eden çobanı öldürdüler. Ve Peygamber aleyhissalatu vesselamın zimmetinde bulunan o zekat develerini de önlerine katıp gittiler. Bunlar Allah'a ve Resulüne karşı adeta savaş açmışlar, asi olmuşlardı, dinden çıkmışlardı. Bir ayet-i kerimede bunlarla ilgili olarak, bunlara verilecek ceza ile ilgili olarak Cenab-ı Allah Maide suresinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnnemâ cezâu'llezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu ve yes'avne fil ardı fesâden en yuqattelû ev yusallebû ev tuqatta'a eydîhim ve erculuhum min hilâfin ev yunfev minel ard ila ahiril âye. Sadakallahul azim. Allah'a ve Resulüne karşı savaş açanlar, yeryüzünde bozgunculuk yapanlar, fesat çıkaranlar, Fesat çıkarmaya çalışanlar, bunların cezası öldürülmeleridir veya asılmalarıdır, asılma şeklinde öldürülmeleridir ya da elleri ve ayaklarının çaprazlama bir şekilde kesilmesidir ya da bulundukları yerden uzaklaştırılmaları, sürgün edilmeleridir. Bu şıklardan hangisi uygulanacak? Bu da devlet başkanının yetkisine bırakılmış, onun takdirine bırakılmıştır. Bu şıklardan hangisini uygun görürse o cezayı onlara uygular. Bu ceza onlar için dünyada rezil ve rüsvay olmalarını sağlar. Ahirette ise buna ek olarak onlar için büyük bir azap vardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Başka bir ayet-i kerimede de şöyle buyuruluyor. İnnellezîne keferû ba'de îmânihim sümmezdâdû kufren len tuqbele tevbetuhum ve ulâike humud-dâllûn. Sadakallahul azim. İman ettikten sonra küfre dönenler, kafir olanlar var ya, sonra da o kafirliklerine devam eden, küfürlerini daha da arttıranlar var ya diyor Cenab-ı Allah, onlar artık tövbe etseler de tövbeleri kabul edilmez. Onlar sapıklığa, dalalete düşenlerin ta kendileridir. Peygamber aleyhissalatu vesselam onların yaptıkları bu kötülüğü duydu, haber aldı. Sabahleyin kuşluk vaktinde haber kendisine ulaştı. Hemen bir müfrezeyi yola çıkardı. Gidin onları yakalayıp getirin diye talimat verdi Peygamber aleyhissalatu vesselam. Müfreze gitti, onları yakalayıp getirdi. Peygamber aleyhissalatu vesselam gerekli sorgulamadan sonra onların ellerini ve ayaklarını çaprazlama bir şekilde kestirdi. Sonra da gözlerine kızgın çivilerle mil çektirdi. Başka bazı rivayetlerde anlatıldığına göre gözleri oyuldu.
Ondan sonra Medine'nin Karataşlık bölgesine, o mevkiye atıldılar, oraya bırakıldılar. Ölüm kendilerine gelinceye kadar orada bırakıldılar, aç ve susuz vaziyette. Yanlarından gelip geçenlerden su istiyorlardı ama onlara su verilmiyordu. Çünkü tövbeleri de kabul edilmez diyor Cenab-ı Allah. Yüceler yücesinden gelen emir ve ferman böyleydi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da o ilahi emre, fermana uyarak zaten böyle bir ceza tatbik etmişti onlara. Ve orada o vaziyette ölünceye kadar kaldılar ve nihayet ölüp gittiler. Allah muhafaza etsin. İmana girdikten sonra, imanla müşerref olduktan sonra insanın küfre dönmesi ne büyük bir bahtsızlık. Allah başa vermesin. Zaten ulema tavsiye ediyor. Dua ederken şöyle deyin diyorlar. Allahümme sellimna ve sellim dinena ve imanena. Allah'ım bize selamet ver, dinimizi, imanımızı da selamette kıl, muhafaza et. Çünkü biz insanız, zayıfız, irademiz zayıftır, aciziz. Şeytanın, nefsimizin oyunlarına gelebiliriz. Sen bizi, bizim imanımızı, bizim dinimizi koru ya Rabbi diye dua etmek lazım aziz kardeşlerim. Evet, bu Medine'de yaşanılan bir hadise. Abdest ve namazla ilgili hadislere devam ediyoruz. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Medine'ye hicret ettiği zaman henüz Mescid-i Nebevi inşa edilmemişti. Namazlarını koyun ağılında kılıyor, kıldırıyordu. Temiz olan kısmında tabi namazları kılıyordu. Kılınan mekan temiz olduktan sonra onun çevresindeki kısımlar, yerler temiz olmasa da kılınan namaza bunun bir zararı, etkisi olmaz.
Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mescid-i Nebevi inşa edilinceye kadar hani Halid bin Zeyd el-Ensari, Ebu Eyyub el-Ensari künyesiyle meşhur olan sahabinin evinde misafir olarak takriben altı ay kalmış idi. İşte o arada Efendimiz namazını o koyun ağılında, ağılın yanında kılıyordu. Abdest elbette ki temiz su ile alınmalıdır. Peki suyun temiz olduğu, temizliğinin ölçüsü ne ile anlaşılır? Bununla ilgili olarak üç ölçü verilmiştir. Üç kriter belirlenmiştir. Zühri, yani İbn Şihab ez-Zühri, tabiinden büyük muhaddis. Bu zat diyor ki, La ba'se bil ma'i ma lem yugayyirhu ta'mun ev rihun ev levnun. Suyun rengi veya tadı ya da kokusu bozulmadıkça, değişmedikçe o su temizdir. Onunla abdest alınır, temizlik yapılır, gusül yapılır, gerekirse içilir. Hulasa her türlü temizlik ve ihtiyaç o su ile giderilir. Peki suyun içine ölü hayvanın tüyü dökülürse, düşerse o su necis olur mu? Pis olur mu? Hammad bin Seleme ismindeki fakih, bu zat İmam-ı Azam'ın kendisinden ilim tahsil ettiği üstadlardan biri. Kendisi diyor ki böyle bir suda sakınca olmaz. La be'se birişil meyteti. Ölü hayvanın tüyü temiz suyun içine düştüğünde o su kirlenmiş olmaz, necis olmaz. Çıkarır atarsınız o tüyleri ve o suyla her türlü temizliğinizi yapabilir, abdest alır, gusledebilirsiniz. Bazı şeylerin necis veya temiz olduğu hususunda tereddüt edilmiştir. Bu hususta yine İbn Şihab ez-Zühri ismindeki o büyük muhaddis bize şu rahatlatıcı ifadeleri kullanıyor.
Fil veya diğer ölü hayvanların kemikleri ve başka parçaları ile ilgili olarak şöyle diyor. Ben Selef-i Salihinin alimlerinden bazı kimselere ulaştım. Onlarla görüştüm. Onların bu hususta şöyle yaptıklarını gördüm. Onlar filin kemiği ile, dişi ile yapılmış olan taraklarla saçlarını tarıyorlardı. Ve bunda hiçbir sakınca görmüyorlardı. Ve o fil dişinden yapılmış mil ile de vücutlarına sürme sürüyorlar, gözlerine sürme çekiyorlar, vücutlarına yağ sürüyorlardı ve bunda hiçbir sakınca görmüyorlardı. Muhammed bin Sirin ismindeki zat ile İbrahim bin Münzir de fil dişi ticaretini yapmakta sakınca olmadığını söylemişlerdir. Demek ki fil dişi ticareti yapmakta bir sakınca yok. İbrahim bin Münzir ile Muhammed bin Sirin'in ifadeleri bu yönde. Zaten insanlarımızın bir kısmı da fil dişinden yapılan tesbih ve tarakları kullanmaya pek meraklıdırlar. Demek ki bunda bir sakınca yok. Ölü hayvanların sadece etini yemek haram kılınmıştır. Mesela Meymune ismindeki Peygamber aleyhissalatu vesselamın eşi, Allah ondan razı olsun, onun bir koyunu vardı. Koyun ölmüştü, çöplüğe attılar. Peygamber aleyhissalatu vesselam o koyunu çöplükte görünce neden bunu attınız? Dediler ki ya Resulallah, öldü işte, attık. E ondan yararlansaydınız ya. Dediler ki ya Resulallah, ölü hayvan haram değil mi? Peygamber aleyhissalatu vesselam şu aydınlatıcı cevabı verdi onlara. Ölü hayvanın eti yenilmez. Etini yemek haramdır. Ama mesela postunu e, tabaklayıp kullanabilirdiniz.
demiş. Veya yünlerini kırkıp yününden istifade edebilirdiniz. Yani ben ölü hayvan haram derken sadece etini yemenin haram olduğunu sizlere bildirmiştim diye cevap vermişti. Diğer taraftan bu ölçü eti yenilebilen hayvanlar için. Fakat bazı hayvanlar var ki her tarafı necistir. Af buyurun, domuzun hiçbir şeyinden istifade edilmez. Çoğunluk ulemanın görüşü bu yöndedir ama bazı rivayetlerde anlatıldığına göre sahabilerden, tabiinden bazıları domuzun tüyünden ve kılından yapılan iple ayakkabı imalatında o ipin kullanıldığını söylemişlerdir. Yani kullanılmasının caiz olduğunu ifade etmişlerdir. Ayakkabı dikişinde domuzun tüyünden, kılından yapılan iplerin kullanılmasının caiz olduğunu söyleyen sahabi, tabiin ve bazı alimler vardır. Lakin çoğunluk onun hiçbir şeyinden istifade edilmemesi gerektiğini söylemişlerdir. Meymune radıyallahu anha annemiz Peygamber aleyhissalatu vesselamın eşlerinden. O diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e yağın içine düşen fare hakkında soru soruldu. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurdu ki eğer o yağ katı ise o fareyi çıkarıp atın, onun düştüğü yeri de onu da biraz çıkarıp atın, yağın kalan kısmını tüketebilirsiniz. Temizdir, helaldir buyurmuştur. Tabi bu yağın katı olması durumunda böyle. İçine necis bir şey, fare veya başka necis bir şey düşer, ölür veya pislenirse o kısmı alıp atın, kalan temiz kısmı yiyin, tüketin, istediğiniz gibi kullanın demiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ama yağ sıvı ise, Mesela sıvı bir yağın içine fare düştü. Ne yapmak lazım? Tabii ki o farenin çıkarılıp atılması gerekiyor. Ondan sonra yağın üzerine su dökülür. Kabın ağzına kadar, kap taşıncaya kadar üzeri suyla doldurulur. O yağ su ile birlikte kaynatılır. O üzerine konulan, eklenen su buharlaşınca tekrar üzerine su ilave edilir ve bu işlem üç defa kaynatılarak yapılır. Ondan sonra o sıvı yağ temiz hale gelmiş olur, kullanılabilir. Evet, bununla ilgili rivayetler böyle. Şimdi canlarını Allah yolunda feda eden insanlarla, şehitlerle ilgili bir hadis-i şerife sıra geldi. Normalde kan necistir. Mutlaka insanın vücudunda, elbisesinde var ise yıkanıp temizlenmesi, giderilmesi gerekir. Lakin malumunuz olduğu üzere şehitler cephede vurulup canlarını Allah'a teslim ettiklerinde onlar yıkanmazlar, kanlı elbiseleriyle defnedilirler. Yani kefenlenmezler, yıkanmazlar. O kanlı elbiseleri, kanları onlar için bir şereftir. Kıyamet gününde Ebu Hüreyre Hazretlerinin rivayetine göre Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Kullu kelmin yüklemuhul muslimu fi sebilillahi yekunu yevmel kıyameti keheyetiha iz tu'inet tefecceru demen el-levnu levnu demi vel arfu arful miski. Subhanallah. Sadaka Resulullah. İnsanın Allah yolunda aldığı her bir yara kıyamet gününde o kişi haşir yerine gelirken sanki cephede savaşıyormuş ve savaşırken yaralanmış halde sanki daha yeni savaşıyordu ve yaralandı, o vaziyette mahşer yerine gelir. O yarasından kan sızmaya, kan fışkırmaya devam eder.
O fışkıran şeyin rengi kan rengidir ama onun kokusu misk kokusudur diyor Resulullah Aleyhisselatu Vesselam. Yani şehit o kanlı elbiseyle defnedilmiş, mahşer yerine yine o elbisesiyle, o kanlı elbisesiyle gelecek ve o aldığı yaralardan kanlar sızmaya, fışkırmaya devam edecek. Fışkıran şey kan renginde ama kokusu Sübhanallah misk renginde olacaktır buyuruyor Resulullah Aleyhissalatu vesselam. Hanzale bin Rahip ismindeki bir sahabi evlendi, gerdeğe girdi Medine'de. Fakat geceleyin daha gusletmemiş, hanımıyla birlikte olmuş, gusletmemiş, bir çağrı duyuyor. Sokaklarda bir nida, bir ses duyuyor. Hayye helel cihad. Haydin ey Müslümanlar, ne duruyorsunuz? Cihada gidiyoruz Bedir için. Ve Hanzale yıkanmaya fırsat bulmadan hemen kılıcını alıyor, o da dışarı çıkıyor. Cihada gidecek. Yıkanmaya, gusletmeye fırsat bulamadı. Gitti, Müslümanlarla birlikte cepheye cihad etti ve neticede düşman tarafından gelen bir darbe neticesinde ruhunu Allah'a teslim etti, şehit düştü. Onun yeni evlendiğini bilen yakınları, komşuları, bu adam yıkanmaya fırsat bulmadı dediler. Cünüp haldedir, biz onu yıkayalım dediler. Ve yıkamaya teşebbüs ettiler. Peygamber aleyhissalatu vesselam onları görünce ne yapıyorsunuz siz diye sordu. Dediler ki ya Resulallah, malumunuz Hanzale bu gece evlendi, gerdeğe girdi ve gusletme fırsatını bulamadan cünüp halde silahını aldı, kılıcını aldı, geldi ve neticede bildiğin gibi şehit düştü. E onu yıkayalım, cünüp halde mi gömelim ya Resulallah? Bırakın onu.
İnni ra'eytul melâikete tagsilnehu. Ben meleklerin onu yıkamakta olduklarını gördüm. Onu yıkamayın. Bırakın onu. Öylece defnedelim dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Evet, onların vücudundaki kanlar haşir yerinde kıyamet gününde kan renginde olacaktır ama misk kokusunu etrafa yayacaktır. Allah'ın rahmeti onların üzerine olsun. Allah onlardan razı olsun. Bizleri de onlarla birlikte Peygamber aleyhissalatu vesselamın sancağının altında haşrolma mazhariyetine ulaşan kullarından eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.